Herkese selamlar. Bugün köpeğimize ağızlık takmayı öğretiyoruz. Öncelikle köpeğimizin ebatına uygun bir ağızlık tercih etmemiz gerekiyor. Yani bu köpeklere göre bu ağızlık olmaz. Ağızlığın içine bir parça peynir koyuyorum. Çünkü bizimkiler peynire bayılıyor. Özellikle Geroy peyniri çok seviyor.
Otur. Aa, bak bakalım.
Ve o peyniri koklamasını sağlıyorum. Bakın aynen bu şekilde yerleştirdim. Şimdi Geroy'a ağızlığı gösteriyorum ve içinden peyniri almasını sağlıyorum. Bu çalışma ağızlığın onun için güzel bir şey olduğunu anımsatması için. Eğer ki zorla takmaya çalışırsam bir daha ağızlığı istemeyebilir ve bu onu rahatsız edebilir.
Bak bakalım.
Bu yüzden peyniri koklattıktan sonra köpeğin burnunu peynir var zannederek kendi yerleştiriyor. İşte gördüğünüz gibi.
Bak. Yes, good, süper.